Kartal nerede?
Bilmiyorum. Beni buraya hapsedip gitti.
O şişeye tahlil yaptıracağım. Bu evdeki son günlerin. Bil, ona göre davran.
Bence benim bu evden gitmem ikimizi de rahatlatacak. Bir an önce gönder beni. İkimiz de ferahlayalım.
Bir şey mi ima ediyorsun?
İma etmiyorum. Hissediyorum. Beni öldürmek istiyor gibi bir halin var ilk gördüğünden beri.
İstesem şu an İstanbul'un varoşlarında yeni dikilen bir binanın betonuna gömülü olurdun.
Tuna Hanım yolladı. Sen kaç saattir bir şey yemedin?
Bilmiyorum, dünden beri herhalde.
Öyle mi?
Tuna Hanım gelirse hepsini yedin. Ha yok. Beni şikayet edecek olursan ben de Balkan Bey'le hamamda buluşmadan önce odanda yüzüne sürdüğünü anlatırım Kartal Bey'e. Bu ceza olduğun için.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.